Hepinize merhaba arkadaşlar, kanala ve videoya tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte finansal okuryazarlık dersimizin ikinci videosuyla karşınızdayım. İkinci videoyu arkadaşlar bir alt başlık neticesinde anlatacağım ve bu terime önemli, e, üzerinde durmak istiyorum. Bileşik getiri nedir? Bileşik getiri ne değildir? Bileşik getiri nasıl yapılır? Ve dönemin en zeki insanlarından sayılan Albert Einstein'ın bile bileşik getiriye hayretle baktığı dünyamızda bileşik getirinin bizim için önemi nedir? Bunları kısaca anlatacağım ve videomu sonlandıracağım. İyi seyirler. Arkadaşlar bir önceki videomda değinmiştim. İzlemeyenler kanala girip veya çıkan i butonuna tıklayarak izleyebilirler. Kısaca orada değinmiştim. Burada da bileşik getiri için özel bir video çekmek gereksinimi duydum. Şimdi arkadaşlar bileşik getiri nedir? Kısaca onu tanımlayalım. Arkadaşlar bileşik getiri yatırımdan elde edilen gelirin tekrar yatırıma dönüştürüldüğü varsayımı ile hesaplanan getiri. Yani buradan ne anlıyoruz? Örnek olarak arkadaşlar bir hisse senedi aldığınızı düşünelim. Hisse senedimizin adet fiyatı on Türk Lirası olarak belirleyelim. Ve sizin maaşınız her ay düzenli olarak bin T L yattığını varsayalım. Ve maaşınızın her ay yüzde onu ile yatırım yaptığınızı varsayalım. Bu da yüz T L ile yatırım yaptığınızı düşünmemiz gerektiriyor. Yani arkadaşlar siz yüz T L'niz ile on T L'lik adet fiyatı olan hisseden her ay düzenli olarak on adet satın alıyorsunuz. Ve bu bir yılın sonunda yüz yirmi adet hisse satın almış oluyorsunuz. Yani arkadaşlar yüz yirmi adet hisse satın almış oluyorsunuz. Siz bunu düzenli olarak on sene devam ettirdiğinizi düşünelim. on sene sonunda arkadaşlar sizin yaklaşık aldığınız hisseden bin iki yüz adet hisseniz olmuş olacak. Şimdi arkadaşlar siz bir şirket hissesi aldığınızda şirketiniz eğer güvenilirse ve projeleri de iyi ise ve kar kazanıyorsa size her sene düzenli olarak elinizde tuttuğunuz hisse oranı kadar bir temettü verir. Yani bu da, e, kar olarak değerlendirebilirsiniz halk arasında. Mesela bizim bir sene sonunda yüz yirmi adet elimizde hissemiz oldu ve şirket bize elimize tuttuğumuz için örneğin yüzde onluk bir temettü geliri verdi. Bu da ne demek oluyor? on iki tane hisse vermiş oldu ve tanesi on T L'den yüz yirmi T L'lik kar kazanmış olduk. Bu on iki hisseyi de arkadaşlar biz sene sonunda kar realizasyonu olarak değil de bu ana olan yüz yirmi adet hissenin üzerine ekliyoruz ve bizim toplamda bir sene sonunda yüz otuz iki adet hissemiz olmuş oluyor. Öbür seneye geldiğimizde arkadaşlar yine yüzde on verdiğini düşünelim ve bu sefer de ilk sene on iki adet verilen hisse miktarı bu sene on üç nokta iki olarak verilmiş olur. Çünkü yüzde onu temettü olarak başta almıştık ve on üç nokta iki olarak da temettü verildi. yüz otuz iki adet hissemizin yine kar realizasyonu yapmadan on üç virgül ikilik kazancı da bu hisseye dönüştürüyoruz.
Ve iki sene sonunda bizim hisse sayımız yüz kırk beş virgül iki oldu. Yine üçüncü senenin sonuna geldiğimizde yine yüzde onluk temettü verdiğini varsayalım ve verilen temettü oranı arkadaşlar yaklaşık on dört nokta iki olarak oldu. Yani her geçen sene elimize tuttuğumuz hisse adet sayısı arttıkça, yani verilen temettüleri de hisselere dönüştürdükçe her sene düzenli or-, olarak verilen temettü oranı da artmış oldu ve bu arada şirketimiz değer kazandıkça, örneğin hisse adet fiyatı on T L iken üç sene önce bu sene on altı T L, yirmi T L'lere de çıkabilir. Yani bu çıkıştan ve bu temettü gelirinden de çifte kar kazanmış olursunuz. Şimdi arkadaşlar aranızda bazıları şöyle diyecek. Bu hep çıkacak mı? Yani hep ibre yukarı yönlü mü olacak? on T L'lik adet fiyatı yirmi T L'lere çıkacak mı? Ya da düşme ihtimali yok mu? Var tabii ki arkadaşlar. Yani her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bunda bir düşüş olabilir. Ama biz uzun vadeli düşündüğümüz için uzun vadede her halükarda kârda olacağımızı ben düşünüyorum şahsen. Yani biz on sene içerisinde düzenli olarak her fiyattan, yani sekiz T L'den de dokuz T L'den de on iki T L'den de on altı T L'den de her sene düzenli olarak aldığımız için, yani her ay maaşımızın yüzde onu ile düzenli olarak aldığımız için bizi bu düşüşler, inişler çok sarsacağını, yıpratacağını düşünmüyorum. Onun için uzun vadeli yatırım olarak değerlendirirsek on senenin sonunda hem temettülerimizi hisseye çevirdiğimiz için hem de o fiyat artışından aldığımız kar için on senenin sonunda cüzi bir miktarda olsa da e, temettü emeklisi oluruz. Temettü emeklisi de işte arkadaşlar elimizde on sene içerisinde atıyorum beş bin hisse bulunuyor. Bu hisselerin düzenli olarak karını çekerek harcayabiliriz. Kar realizasyonunu o zaman başlayabiliriz. Bu da örneğin ayda iki bin T L kar olarak geldiğini düşünseniz arkadaşlar, yani artı iki bin T L güzel bir, e, kira gibi düşünebilirsiniz. Güzel bir kazanç olacaktır sizin için. Hem de ana paranız yerinde duracaktır. Hem de artı iki bin T L ay düzenli olarak on senenin sonunda kar olarak alacaksınızdır. Ve bu da çok güzel bir emeklilik yöntemi, çok güzel bir finansal özgürlük olarak değerlendirebiliriz. Evet arkadaşlar, bu videomda kısaca elimden geldiğince bileşik getiri nedir ne değildir, temettü emekliliği nedir ne değildir sorularına değindim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Serimizin ikinci videosu da burada son bulmuştur. Bir sonraki seri videolarımıza görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala destek amaçlı abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın dostlar.